Aşağıda uzunluğu 100 cm olan bir ip uzunluk kaybı olmadan dikdörtgen şeklindeki bir tablonun köşelerine iki farklı konumda bağlanıp duvarda bulunan çiviye asılıyor. Birinci durumda MN uzunluğu, ikinci durumda LM uzunluğu zemine paralel olup çivi ile tablonun köşelerinin oluşturduğu üçgenler ikizkenar üçgendir. Buna göre birinci ve ikinci durumda tablonun M köşesinin zemine olan en kısa uzaklıkları toplamı kaç santimdir diye sorulmuş. Birinci duruma baktığımız zaman tablo asıldığında ikizkenar bir üçgen elde ediliyor ve buradaki ipin uzunluğu da bize 100 santimetre olarak verilmiş. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki kenarları birbirine eşit olacak. Yani 100'ü 2'ye böldüğümüz zaman 50 santim 50 santim olarak paylaşılacaktır. İkizkenar üçgen olduğu için dik indirdiğimizde KL uzunluğunu iki eşit parçaya ayıracak. Yani 96'yı da 2'ye böldüğümüzde 48 ve 48 olarak ayrıldığını görüyoruz. Şimdi M noktasının zemine olan uzaklığını aradığımız için ML'nin uzunluğunu da zaten bulmuştuk. Yandaki kısımda veriliyor. Yani 80 santimetre olarak. Bizim bulmamız gereken kısım buradaki x'in uzunluğu. Şimdi x'in uzunluğunu da şuradan hesaplayalım. Hatırlarsak 7, 24, 25 özel üçgenimizi. Burada hipotenüs yani 50 olduğu için 25'in 2 katı 50, 24'ün ve 7'nin de 2 katını alırsak 14 ve 48 olacaktır. Yani dik kenarın değeri 14 santimetredir. 14 santimetreyi de yerine yazdığımız zaman 80 ile 14'ü topladığımızda 94 olacak ve 200'den de 94'ü çıkartırsak 96 olarak bulmuş olacağız. 96 santimetre M noktasının zemine olan uzaklığıdır. Şimdi ikinci duruma bakalım. Bu sefer tablo değişik asılmış. Yani bir başka şekilde asılmış. Bu sefer yine KN uzunluğunu 80 santimetre olacak şekilde vermiş. Yine bir yükseklik indirirsek ikizkenar üçgende zaten kenarlarını 50 olarak biliyorduk ve tabanı da 40-40 ayrılacaktır. Buradan 3, 4, 5 özel üçgeni gelsin aklımıza. Yani 30, 40, 50 olarak düşünelim. Buradaki uzunluğu biz 30 olarak alırsak zaten MN uzunluğu da tabloda 96 santimetre olarak verildiği için M noktasının bu sefer zemine olan mesafesini hesaplayacağız. 96 ile 30'u topladığımızda 126 yapacaktır. 200'den de 126'yı çıkarttığımızda 74 sonucunu elde ediyoruz. Yani M noktasının zemine uzaklığı 74 santimetre olacak. Şimdi M köşesinin zemine olan en kısa ve en uzak durumlarını birlikte yapacağız. 74 ile 96'yı topladığımız zaman toplam uzaklığın ne kadar olduğunu hesaplayalım. 96 ile 74'ü topladığımızda da 180 santimetre sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.